Merhaba arkadaşlar, ben Ali Gürsu. Yine kısa bir video ile karşınızdayım. Şimdi beni izleyen, dinleyen arkadaşlar, bazıları eski, bazıları biraz tecrübeli, bazıları da yeni. Ama ben daha çok böyle biraz tecrübeli ve yeni arkadaşlara sesleniyorum. Çünkü eski arkadaşlar artık bazı durumlara, dönemlere alıştılar ve öğrendiler. Ve biraz daha böyle sakin kalabiliyorlar bu dalgalı piyasada. Şimdi endeks tarafında 3 dönem var. Bir, endeksin rally dönemi. Rally yaptık kısa bir dönem. Bu rally dönemi oluyor. Sonra ikinci dönem endeksin durgunlaştı ve endeksin köpüğünün alındığı, kar al yapıldığı, köpüğünün alındığı dönem. Üçüncü dönemde endeksin düşmeye başladığı, çakılmaya doğru, aşağı doğru gitti. Böyle her gün patır patır döküldüğü dönem. Şimdi bu üç dönemi son 5 yılda yaşadık. Mesela geçen sene endeksin rally dönemini yaşadık. %110 endeks yükseldi. Sonra son 1-2 aydır biraz durgunluk, bir köpük alındı. O dönemi yaşadık, durgundu ve hala bu durgunluk devam ediyor. Bir de endeksin böyle patladığı, döküldüğü dönemi Merkez Bankası Başkanı Naci Ağbal Cuma gecesi 2'de görevden alınmıştı. Pazartesi eksi 10, salı eksi 10, çarşamba eksi 8 görmüştü borsa. Ve bu da endeksin patladığı dönem. Bu üç dönemi son 5 yılda yaşadık. Şimdi bu üç dönem dışında endeksin farklı durumları da var. Mesela bir testere piyasası durumu oluyor. Dalgalı piyasa durumu. Şu anki piyasa dalgalı piyasa. Testere piyasasında endeks sabah artı açar, akşam eksi kapatır. Bu böyle 1-2 hafta devam eder ve her gün endeks düşer. Bu testere piyasası. Dalgalı piyasa için bir bant aralığında, yani şu anda 8700'de 9450 bandında bir hafta yukarı yapıyor, bir hafta aşağı yapıyor, gidip geliyor. Bu dalgalı piyasa. Şimdi endeks şu anda baktığınız zaman zaten 9000 üzerinde. Ama hisse fiyatlarına baktığınız zaman sanki endeks 5000'miş gibi. Sanki endeks 4500, 5000, 6000'miş gibi. Yani endeksin 5000, 6000'lerdeyken hisse fiyatları, şu anki hisse fiyatları o dönemdeki hisse fiyatlarıyla aynı. Peki endeks neden 9000 üzeri? Bir, Türk Hava Yolları'nı aldılar son 2 hafta içinde. İki, bankaları aldılar. Endeks tahtaları. Türk Hava Yolları en büyük endeks tahtası. Bankalar Türk Hava Yolları'ndan sonraki büyük endeks tahtaları. Endeks tahtalarını aldılar ve endeksi 9000 üstüne attılar. Fitch'in not artışından sonra söylemiştik. Bankalara not artışı gelecek. Sonra birkaç büyük şirketin not görünümü artacak demiştik. Bu Fitch'in adımlarından sonra biraz bankaları aldılar. Sonra Türk Hava Yolları'nı aldılar. Ve endeks 9000 üzerine attı.
Şimdi yan tahtalarda biraz geri çekilmeler var. Yani biraz erime var. Spek tahtaların bazıları patır patır dökülüyor zaten. Çünkü bazı spek tahtalarda bedeli sermaye arttırımları gelmeye başladı ve devamı gelecek. Şimdi bunu da neden anlatıyorum? Sürekli şu mesaj geliyor. Endeks artı 2 yapınca diyor ki bir endeks artı 2 yaptı, benim hissem neden artı 2 yapmadı? Ya senin hissen endeks hissesiydi zaten. Burayı anlamıyorsun. Yani ne aldığını, nasıl, hangi türden bir hisse aldığını bir kere bunu bilmen lazım. Endeks hissesi mi aldın? Yan tahta mı aldın? Spek tahta mı aldın? Boş tahta mı aldın? Bir endeks tahtaları var. BIST 30'da genelde bunlar. İki yan tahtaları var. BIST 30 dışında temeli sağlam iyi şirketler. 3 spek tahta. Yani patron tahtacıyla anlaşmış, iş yapıyor ortak. Spekülatif hareketler. Bir gün tavan yapıyor, 5 dakika sonra taban yapıyor. Bir de boş tahtalar var. Kimsenin elini böyle değmediği, kaderine terk edilmiş, kimsenin cesaret edip de mal toplamadığı, şirket sahibinin kötü, şirket sahibinin borsacı olmasından dolayı çekinen spekler, oyuncuların böyle dokunmadığı boş tahtalar var. Şimdi bunları bilmek lazım. Bunları hep ara ara anlatıyorum zaten. Şimdi piyasa geri geliyor. Biraz kağıtlar, yan tahtalar dökülüyor. Bu neden böyle oluyor? Bunun belli sebepleri var. Bir, faiz çok yüksek. Hep ısrarla söylüyorum, faize karşı yüksek faiz borsanın sevmediği iki olay. Dönem, durum. Bir, borsa belirsizliği sevmez. İki, borsa yüksek faizi sevmez. Yani. Üçü de biliyorsunuz, borsa savaşları sevmez. Bu da üç. Üçü de ben buldum. Borsa savaşları sevmez. Faizi sevmez. Belirsizlik ortamını sevmez. Savaşları sevmez. Şimdi zor bir dönemdeyiz. Böyle insanların sabrının ölçüldüğü, her gün portföyde biraz eksiğinin arttığı ve sabırsız, yani borsaya giren yeni arkadaşlar, biraz orta vade arkadaşlar, yani 2-3 yıldır borsada olan kişiler, pandemide gelen. Bir de pandemiden önce 10 yıllık, 15 yıllık borsacı olanlar var. Onlar zaten ekran kapatıp zaten bakmıyor zaten. Onlar orta vade ya da uzun vade yatırımcı zaten. Adam 3 liradan Türk Hava Yolları almıştır, 5 liradan Aselsan almıştır, 3 liradan Şişe almıştır, 2 liradan SAS almıştır. O zaten ekranı kapattı zaten, böyle havalarda bakmıyor onlar zaten. Onlar uzun vadeci. Ama pandemide gelen Ve son bir yıl ya da son 2 yıl içinde borsaya gelenler böyle dalgalanmalarda o kadar panikler, o kadar korkuyorlar. Ha ben artık yani her gün video çekip aynı şeyi konuşmak da istemiyorum. Ama anlatıyorum. 3 şey istiyorum sizden. 1. Cesur olacaksın. Korkmayacaksın, cesur olacaksın. Borsanın birinci kuralı bu. Cesur ve korkmamak. Korkuyorsan, cesur değilsen borsada işin yok. Al paranı git, faize mi koyuyorsun, altına mı koyuyorsun, arsa mı alıyorsun, ne yapıyorsan yap. Borsa cesurların yeri. Yüreğin mangal gibiysen borsaya gel. Ama korkuyorsan senin işin burada değil. Burası sana göre değil. 1. Cesur olmak. 2. Sabırlı olmak. Sabır. Birazcık daha sabır. Sabır güzel bir imtihandır. Zaten sabreden mükafatını alır zaten. 3. Yatırımcı olmak. Orta vade yatırımcı olmak. Kumarcı olmamak. Yatırımcı. Kumarcı nedir? Her gün kağıt değiştiren, her gün ondan ona, ondan ona, ondan ona, gün sonu kocaman bir sıfır. Bu kumarcı mantığıdır. Bu kumarcı, bu borsanın kumarcı mantığı. Borsa kumarcısı. Kumarcılar yapar. Her gün daldan dala gezer. Sen orta vade yatırımcı olacaksın. Orta vade yatırımcı 1 ayla 12 ay arası. Şirketin temeli sağlam mı? Şirket sahibi borsacı mı? Borsa mı yapıyor? Borsa ceza mı almış şirket sahibi? Ya da başka bir sabıka kaydı mı var? Yok. Şirket sahibi iyi olacak. Borsacı olmayacak. Şirketin temeli sağlam olacak. İhracat yapacak. Yatırım yapacak. Öz kaynaklarını artıracak. Sektörde lider olmaya çalışacak ve lider olması lazım. Şirkette gidip de alt pazarda olmayacak. Ya yıldız pazarı ya da ana pazarda olacak. Bunları anlatıyorum. Anlatmaya da devam edeceğim. Çünkü dinleyen insanlar var, soru soran insanlar var. Anlatıyorum, anlatıyorum. Kendinizi geliştirmeniz için anlatıyorum. Borsa 4-5 tane büyük oyuncunun elinde kardeşim. Eskiden borsa yabancının elindeydi. Merkez Bankası Başkanı gece görevden alınca yabancı çıktı gitti. Sonra ne oldu borsa? Bizim o 4-5 tane büyük oyuncuya kaldı. Onlar da şu an istediği gibi at koşturuyor zaten. Bu işler böyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. İlk 4 devam edeceğiz korkmadan. Herkes rahat olsun. Güzel günler yakın. Hoşça kalın.